Korkmaz, kuldan utanmaz mısınız ya? Ya haldan anlamaz mısınız? Ve ödeyeceğim dedim da. Ya üç beş gün müsaade istedim size. Ya uçuştunuz tepeme yani. E, e, iyi o zaman da. E, tamam, ne, ne, elinizden geleni ardına koymayın da ne diyeyim ben yani? Ya ne var karı, ne, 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 zar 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 ne var yani?
Yetti artık, yetti.
Ne diyorsun sen ya?
Nazarımı dövdü, ses edemedim. Yetti artık, yetti. Mercan'ım kendini asmamış. Vedat iti asmış onu. Cemil duydun mu? Cemil?
Nazar Hanım, iyi misiniz?
Nerede o Vedat iti?
Gitti efendim.
Nazar!
Ana. Fatih'i vurdular.
Vedat! Çık lan dışarı! Nerede o Vedat çöpü?
Baba.
Vedat! Kaç bakalım it, kaç. Tabii kaçacaksın.
Cemil, kurban olayım sakın bir şey yapma.
Bu itin seni astığı doğru mu? Ben sen bir şey söyle. Sadece evet de. Başını salla, bir şey söyle.
Evet.
Bu bana yeter.
Cemil. Cemil dur, Cemil dursana. Nereye gidiyorsun? Cemil dur, Allah'ın aşkına dur. Allah'ın adını ver. Cemil gitme.
Ya kolumu bırak bak, hıncımı senden almayayım ha.
Benden al. Al benden al, al benden al hıncını. Ama o itin kanını eline bulaştırma. Beni iki kızımla ortalık yerde koma Cemil.
Ne yapayım peki he? Ne yapayım? İki kızım, iki gözüm ne haldedirler. Ama senden de hesaplaşacak. Sen bunu ne zamandır biliyordun, senden de hesaplaşacak.
Kurban olayım gitme. Gitme Cemil, gitme.
Ya sen bunu bana söylerken benim ne yapacağımı zannediyordun ha? Gidip polise mi şikayet etsiyordum? Ne diyordun polise? Benim kızımı dövdü diye şikayet mi etsiyordum? Benim kızımı astı diye şikayet mi etsiyordum? Onu onca dövüp sonra asmazsam benim içim soğur mu? Yetti artık diye bana kuyuz kıyamet telefon ederken benim ne yapacağımı zannediyordun ha?
Cemil gitme. Gitme Cemil.